Herkese merhaba, ben Sümeyra Çenet. Arjantin yirminci yüzyılın başlarında gezegendeki en zengin ülkelerden biriydi. Almanya'dan, Fransa'dan daha zengindi. Refah düzeyi İspanya'nın neredeyse iki katıydı.
yirminci yüzyılın ortalarına doğru ülke biraz düşüş yaşamaya başladı. Fakat hala dünyanın en refah on ülkesinden biri konumundaydı. Hatta öyle ki Avrupa'da insanlar maddi gücü vurgulamak için Arjantin kadar zengin ifadesini kullanıyordu.
Fakat bugün Arjantin ilk yetmişte bile değil, üstelik gelişmekte olan bir ülke konumunda. Gelişmiş ülkeler sınıfından gelişmekte olan ülkeler sınıfına düşen tek ülke Arjantin.
Geçmişte herkesin hayalindeki bu zenginlikler ülkesinde insanlar mutlu yaşarken bugün endişeyle beraber gelecekte ülkelerinin Venezuela'ya dönmesinden korkarak yaşıyorlar. Ekonomik problemler artık ülkenin bir parçası olmuş durumda.
Peki bir ülke bu kadar iyi bir konumdayken bu duruma nasıl düştü? Bunların hepsini anlatacağım ama ilk önce ülkeyi biraz tanıyalım.
Güney Amerika kıtasının en alt kısmında yer alan Arjantin, iki milyon yedi yüz seksen bin kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük sekizinci ülkesi. İstanbul'dan başkent Buenos Aires'e yolculuk ortalama olarak on sekiz saat sürmekte. Ülke neredeyse tüm Güney Amerika ülkeleri gibi Türk vatandaşlarından vize istememekte. Arjantin sınırlarının çoğu aslında doğal olarak oluşan sınırlarla belirlenmiş. Ülkenin Şili ile sınırını And Dağları oluştururken, Bolivya ile sınırının çok küçük bir kısmını Bermejo Nehri, Paraguay ile sınırının bir kısmını Parana ve Paraguay Nehri, Uruguay ile sınırını Uruguay Nehri ve son olarak da dünyanın en ilginç sınırlarından biri olarak kabul edilen Brezilya-Arjantin sınırını ise Iguazu Şelalesi ve Nehri, devamında ise San Antonio, Pepiriguazu ve Uruguay Nehri oluşturmakta. Arjantin büyüleyici bir şekilde doğal güzelliklere sahip bir ülke. Dünyanın en büyük şelalesi olan Iguazu Şelalesi'ne, dünyanın en uzun sıra dağı olan And Dağları'na, Asya kıtası dışında bulunan dünyanın en yüksek dağı olan Aconcagua Dağı'na ve daha pek çok doğa harikasına ev sahipliği yapmakta. Ayrıca ülkenin en güney kısmında ise buzullar bulunuyor. Burası Antarktika gezileri için başlangıç noktası olarak kullanılmakta.
Hazır en güneye inmişken dünyanın en güneyindeki şehri Arjantin'de bulunan altmış bin nüfuslu Ushuaia şehri.
Ülke federal cumhuriyetle yönetilmekte. yirmi üç eyalete ve bir federal bölgeye ayrılmış. Bu federal bölge Güney Amerika'nın Paris'i olarak bilinen ve Arjantin'in başkenti olan Buenos Aires. Burası Güney Amerika'nın en çok turist çeken şehri. Dünyanın en popüler danslarından biri olan ve ülkenin geleneksel dansı olarak kabul edilen tango'nun doğduğu yer.
Arjantin'in demografik yapısını anlayabilmek için biraz geçmişine bakmak gerekiyor. Öncelikle ülke toprakları ilk olarak bin beş yüz otuz altı yılında İspanyollar tarafından keşfedilip bin sekiz yüz on altı yılına kadar İspanya'ya bağlı kaldı. Arjantin aslen sömürgeleştirildi. Çünkü İspanyollar bu toprakların gümüş bakımından zengin olacağını düşünüyorlardı.
Zaten ülke adını Latince'de gümüş anlamına gelen Argentum'dan almakta. Fakat tuhaf bir şekilde Arjantin gümüş hariç hemen hemen her mineral bakımından zengin.
Ülke toprakları o kadar verimli ki bugün bile ekonomi ağırlıklı olarak tarıma dayanmakta. Arjantin'in nüfusu yaklaşık kırk beş milyon. Ülke neredeyse tamamen bir göçmenler ülkesi.
on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda ekonomik nedenlerden dolayı İtalyanlar yeni bir hayat kurmak için Avrupa'yı bırakıp fırsatlar ülkesi olarak gördükleri Arjantin'e göç etmişler. Ülkede İtalyanların bugünkü nüfusu yaklaşık yirmi beş milyon civarında. Yerli nüfusun çoğu Avrupalıların getirdiği hastalıklardan dolayı hayatını kaybetmiş. Bugün ülke nüfusunun neredeyse tamamı İspanyolların ve İtalyanların torunlarından oluşmakta. Hem insanları hem de mimarisi olarak ülkede Güney Amerika etkisinden daha çok bir Avrupa etkisi görülmekte. Komşularına göre en beyaz ülke olan Arjantin aslında özellikle sömürge döneminde şaşırtıcı derecede büyük bir siyahi nüfusuna sahipti. Fakat bağımsızlıktan sonra salgınlar, Afrika karşıtı yasalar gibi bir dizi faktöre bağlı olarak keskin bir şekilde azaldı. Birçoğu Paraguay ve Brezilya gibi daha Afrika dostu ülkelere göç etti.
iki bin on yılında yapılan nüfus sayımına göre Arjantin nüfusunun yaklaşık yüzde doksan yedi nokta ikisi Avrupa kökenli veya melez, yüzde iki nokta dördü Amerika yerlisi, yüzde sıfır nokta dördü bir zamanlar nüfusun yüzde otuz üçünü oluşturan siyahilerden oluşmakta.
Bu arada ülkede Osmanlı döneminde Orta Doğu'dan aldığı göçler sonucu bir milyona yakın El Turco olarak tanınan Arap asıllı Arjantinli'nin yaşadığı iddia edilmekte. Ülkenin belirlenmiş resmi bir dili yok fakat ulusal dili İspanyolca, daha doğrusu Arjantin İspanyolcası. Çünkü İtalyancadan oldukça etkilenmişler. Zaten ülkede en çok konuşulan ikinci dil İtalyanca. Nüfusun yüzde doksan dördünün Hristiyanların oluşturduğu ülkedeki en ilginç topluluksa Diego Maradona sevenleri.
Onlara göre futbol bir din ve bu dinin tanrısı da Diego Maradona. Hatta onun şerefine bir kilise bile kurmuşlar. Kendilerine Diegorian adını veren bu topluluğa göre Maradona'nın doğduğu gün yılbaşı, kutsal kitapları ise Maradona'nın hayatını anlatan bir kitap. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulan bu topluluk bugün altmış ülkeden toplamda yüz yirmi bin ile iki yüz bin arasında üyeye sahip. Maradona Kilisesi'nin on emri bulunmakta. Bunlardan biri doğacak ilk oğullarına Diego ismini vermeleri. Ülkenin ulusal sporuysa at üstünde oynanan pato adı verilen bir spor. Bugün yasak olsa da eskiden bu spor top yerine canlı ördeklerin sepete atılmasıyla oynanıyordu. Zaten pato İspanyolca'da ördek anlamına gelmekte.
Arjantinlilerin günlük hayatına bakacak olursak,
Ülkenin para birimi Arjantin pesosu. Bugünkü kurlara göre bir Türk lirası dokuz nokta elli altı Arjantin pesosuna denk gelirken bir dolarsa yetmiş sekiz nokta otuz iki pesoya denk gelmekte. Sadece bir yıl önce yılbaşında bir dolar otuz dokuz peso iken on yıl önce ise sadece üç nokta seksen pesoydu. Yani Arjantin pesosu son bir yılda iki kat, on yılda ise yirmi kat değer kaybetti.
Ülkenin genel ruh hali insanların ruh halini derinden etkilemiş olsa gerek ki kişi başına düşen psikiyatrist sayısının en yüksek olduğu ülke burası. Hatta başkentin bir bölgesinde o kadar fazla psikiyatrist bulunuyor ki bölgeye psikolojinin babası Freud'dan esinlenerek Villa Freud adı verilmiş. Ülke faiz oranı en yüksek ikinci ülke. Zaten ilki Venezuela.
İnsanlar kredi çekemiyor. Ülkede yoksulluk oranı iki bin yirminin başında yüzde otuz beş nokta beş iken şu an yüzde kırk nokta dokuza yükselmiş durumda. Sefalet içerisinde yaşayanların oranı ise yüzde sekiz. Ülkenin üçte birinden fazlası yoksulluk içindeyken çocuklardaki yoksulluk oranı ise yüzde elli dört nokta iki.
Bu oranlar iki bin bir krizinden bu yana görülen en yüksek oranlar. Arjantinli esnaf iki bin bir krizinde yaşadıklarını ve hissettiklerini bugünlerde tekrar yaşıyor olduklarını söylemekte.
Ülkedeki yüksek enflasyon ve işsizlik mağazalara ve fabrikalara kapanmaktan başka yol bırakmıyor.
İşsiz kalanların iş bulma şansı yok denecek kadar az. Çünkü işverenler kemer sıkma politikası uygulamakta. Burası polislerin dahi işsiz kalabildiği bir ülke.
Geçinemeyen halk için bir girişimci tarafından iki bin on sekiz yılında takas pazarları kuruldu. İnsanlar gıda ve tuvalet kağıdı gibi ihtiyaç duydukları ürünleri bu pazarlarda para kullanmadan kendi eşyalarıyla takas ediyorlar.
Bir gün uyandığınızda açık olması gereken bir kurumun greve girdiğini görmek ya da dün marketten on liraya aldığınız bir ürünün ertesi gün yirmi liraya satıldığını görmek ülkede oldukça normal bir durum.
İnsanlar genellikle ekonomik sebeplerden dolayı aileleriyle yaşamakta.
Bugün ülkede yurt dışına seyahat etmek isteyen bir Arjantinlinin dolar satın alması için hükümete nereye, ne zaman ve neden gittiğini belirterek başvuru yapması gerekiyor. Ekonomi dışında biraz yaşam tarzına bakarsak,
Arjantin'de yeşil alan çok fazla olduğu için halk genelde alışveriş merkezleri yerine parklarda zaman geçirmeyi tercih ediyor. Ülkenin her bir köşesinde sadece restoranlarda değil, sokaklarda, parklarda tango yapan birçok insan bulunmakta.
İnsanların günlük hayatlarının bir parçasıysa her gün öğle yemeğinden sonra yapılan siesta saatleri. Aslında bir İspanyol kültürü olan siesta bugün genellikle sıcak ülkelerde uygulanan bir öğle uykusu.
Birçok okul ve işletme genellikle öğlen birden saat dörde kadar kapalı. Hatta ülkede sadece siesta saatlerinde oda kiralanan birkaç otel bile bulunmakta. İnsanlar akşam yemeğini ise genellikle saat ondan sonra yemekte. Öğle yemeği ve akşam yemeği arasında ise saat altı civarında merienda adı verilen İngilizlerin çay saatine benzer bir öğün gerçekleştiriyorlar. Ve bu öğünde medialuna dedikleri kruvasana benzeyen bir hamur işi tüketiyorlar. Şehir içi ulaşımda bisiklet kullanmak oldukça yaygın. Halk kimlikle ücretsiz bisiklet kullanma imkanına sahip.
Bu arada dünyanın en geniş caddesi başkent Buenos Aires'te bulunmakta.
Bağımsızlık Günü olduğu için dokuz Temmuz adı verilen yüz kırk metre genişliğindeki cadde toplamda yirmi iki şeritli. O kadar geniş ki ne kadar hızlı yürürseniz yürüyün karşıdan karşıya tek seferde geçilemiyor. İlginç bir şekilde bir kişi arabasını satmak istediğinde bunu Etrafa belirtmek için arabasının üzerine telefon numaralarının bulunduğu plastik bir şişe koymakta.
Ülkeyi ziyaret eden turistler Arjantinlilerin genel olarak dakik olmadığını söylemekte. Mesela biriyle bir toplantınız varsa kimsenin vaktinde gelmediğini, eğer vaktinde giderseniz en az yarım saat bekleyeceğinizi söylüyorlar.
İnsanların birbiriyle selamlaşması, merhaba demek, el sıkışmak ya da sarılmakla olmuyor. En yakın arkadaşlar, iş arkadaşları, yeni tanışan insanlar, genç yaşlı cinsiyet fark etmeksizin herkes yanaklarından bir kez öperek birbirini selamlamakta.
bin dokuz yüz seksen yedi yılına kadar boşanmanın yasak olduğu ülke, bugün Güney Amerika ülkeleri arasında en yüksek boşanma oranına sahip. Ailelerse genellikle küçük ve ortalama iki çocuklu. Tecavüz vakaları ve annenin sağlığını tehlikeye atabilecek durumlar dışında kürtaj yasak. Fakat her yıl yasa dışı yollarla en az beş yüz bin kürtaj yapıldığı söylenmekte.
Arjantin bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında kıtanın bir kısmı için hak iddia edebilmek için hamile bir kadını Antarktika'ya gönderdi. Bebek Emilio Palma Antarktika'da doğan ilk insan oldu.
Plastik cerrahi ülkede çok büyük.
Arjantinli kadınlar dünyada kişi başına düşen en fazla estetik operasyona sahip. Kadınların yüzde otuz sekiz nokta otuzu hayatlarında en az bir kez estetik yaptırmış.
Güzel gözükme kaygısının diğer bir sonucuysa maalesef insanların hayatını elinden alabiliyor. Burası dünyada anoreksiya adı verilen bir yeme bozukluğunun en fazla görüldüğü ikinci ülke. Kadınların yüzde otuzu bu hastalığa sahip. Şimdi videonun başında sorduğum soruya geri dönelim. Bir ülke dünyanın en zengin ülkelerinden biri iken nasıl iflasın eşiğine düştü? Ülke ekonomisi kırılgan bir yapıya sahip, sürekli krizler içinde. Ekonominin bu kadar kötü olması tabii ki çok büyük politik krizlere neden oldu. Öyle ki iki bin bir yılında sadece on günde beş devlet başkanı değişti. Ayrıca ülke altı darbe gördü ve yıllarca diktatörlükle yönetildi. Darbeler sırasında bin dokuz yüz yetmiş altı ve bin dokuz yüz seksen üç yılları arasında kayıp insanlar dönemi yaşandı. Askeri junta dönemini kapsayan bu zaman diliminde otuz bin insan bir daha bulunamamak üzere kayıplara karıştı. Bu insanların çoğunun hayatına askeri junta tarafından son verildi. Öyle ki anlatılanlara göre insanların bir kısmı kutuların içinde uçaklardan atılırken bir kısmı ise ayaklarına ağırlıklar bağlanarak okyanusa atıldı. Bu sebepledir ki çoğu insanın bedeni bulunamadı. Ülkenin her yerinde hala bu kayıp insanlar için anıtlar yapılmakta ve anma etkinlikleri düzenlenmekte. Nihayet bin dokuz yüz seksen üç yılında demokrasiye döndüler. Ülkede bin sekiz yüz on dokuz yılından bu yana kırk altı devlet başkanından sadece ikisi askeri darbesiz, yani seçimle görevini bir başkasına devretmiş. Ülkenin yanlış yönetilmesi, dış borçlar, yolsuzluk ve daha birçok nedenden dolayı bin dokuz yüz kırklı yıllarda ekonomi bozulmaya başladı.
Fakat Arjantin bin dokuz yüz seksen iki yılında öyle bir şey yaptı ki kendini krize sürükledi. Kendisine çok yakın fakat İngiltere'nin deniz aşırı toprağı olan Falkland adalarını işgal ettiler. Ve bu onlara pahalıya mal oldu. Çünkü savaş başlatıp savaşı kaybetmekle kalmadılar, İngiltere ile birlikte A B D dahil birçok Avrupa ülkesini karşılarına aldılar. Bu savaşın sonunda diğer ülkelerin Arjantin'e uyguladığı ambargolar sonucu ekonomi derinden sarsıldı. Hükümet bütçe açığını kapatmak için kafasına göre para basmaya başlayınca enflasyon yüzde beş bine kadar çıktı. Bir ülkede para basmak demek paranın değerinin düşmesi ve enflasyonun artması demek. bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar ülke yavaş yavaş toplanmaya başlamıştı ki yönetime Carlos Menem adında bir adam geldi. on yıl süren görevde ülkenin en büyük hataları yapıldı. Menem ülke genelinde büyük özelleştirmeler yaptı. Yani devlete ait kurumlar, şirketler ellerine sıcak para geçmesi için yabancı ülkelere satıldı. Evet, o zamanlar hükümetin uyguladığı popülist politikalar uğruna devletin eline para geçti ve ekonomi bayağı düzelmeye başladı. Hatta yüzde yedi büyüme oldu. Fakat bu büyüme hormonlu bir büyümeydi. Ülke sattığı kurumlardan elde ettiği paraları tüketince ve kendi üretip satabileceği katma değerli bir şey kalmayınca daha çok para çıkışı oldu ve ekonomik kriz dalgaları bu şekilde şiddetlendi. iki bin bir yılında ülkenin krize gireceğini anlayınca önce İspanyol bankaları çekildi, sonra da diğer ülkelerin bankaları ardından izledi. Ülkeden hızlı bir şekilde para çıkışı oldu. Hatta o dönem insanlar paralarını çekip kaçmasınlar diye tüm banka hesaplarına blokeler konuldu. iki bin bir yılında yaşanan krizden sonra ülke iki bin on dört yılında da bir krizin daha içine girdi ve o yıldan beri ekonomisi gittikçe kötüleşmekte. Enflasyon oranı şu an yüzde otuz altı nokta altı. Bugün Arjantin uluslararası piyasada çok riskli bir ülke olarak gözüküyor. Bu yüzden yabancı yatırımcılar ülkeye yatırım yapmayı tercih etmiyor. Yani ülkeye döviz girmiyor, aksine ülke sürekli döviz kaybediyor. Bu da Arjantin pesosunu daha da değersizleştiriyor. Bugün ülkenin içinde bulunduğu durum, başarısız bir ekonomi yönetiminin uyguladığı istikrarsız politikaların bir zamanlar dünyanın en gelişmiş, en zengin ülkelerinden biri konumunda olan bir ülkeyi nasıl batırdığını açıkça gözler önüne sermekte. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince Arjantin'i sizlere anlatmaya çalıştım. Arjantin hakkındaki düşüncelerinizi ve benden anlatmamı istediğiniz ülkeleri yorumlar kısmına lütfen benimle paylaşın. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.